Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Yani bir yerlere giderdik değil mi?
Hiç bilmeyenler için hemen YouTube kanalımı söylüyorum ismini.
Bir şeyler içerdik. Ya da ne bileyim.
Şarkıyı çok seviyorum. Zaten öyleyim yani. Çok seviyorum şarkıyı.
Evde, evde daha rahat ama.
Tek kabuklu elma yiyeceğiz.
Yani evde evet ya.
Hayır bakalım.
Böyle dışarıda sıkıntı olabilir o bilmem şey oluyor.
Hı.
Şimdi erken yatıyor ya. Aynen.
Hı.
Ha, bakarız hava durumuna konuşuruz ya
Hava durumu nasıl
Hı.
yarına kadar.
cumartesi ki? Aynen. Bir bakalım yarın mesela yağmurlu.
Evet. İyi bakarız konuşuruz ya. Hadi görüşürüz.
Gelsin mi?
Çok güzel. <coughs>
Hadi bay bay.
Oh.
Güvenlik.
Oh, çok seviyorum. Ben, ben çok seviyorum.
Bakalım yarın.
Nerede oldu
Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Çok seviyorum.
Ben de sevmedim. Hiç.